Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yasaklanan şekerler çekiyorum. İlk başlasıyla başlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Klozet şeker. Tuvalet şeker yazıyoruz. Tuvalet şeker yazdık. Şöyle göstereyim. Belki bunun sebebini anlayabilirsiniz. Lezzetli görünüyor. Batıran şeyi göstereyim. Batırmalı şeyi göstereyim. Belki vardır batırmalı şey. Tam bulamadım arkadaşlar ama çocuklar bundan etkileniyor. Ve marketten aldıkları yemeği veya şekeri olabilir, şeye batırıyor, klozete ve bu yüzden yasaklanmış. Bence güzel. Şimdi böcek şekeri. Şimdi sıra böcek şekerinde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunları bazen bazı insanlar yemekten korkuyorlar. Sizce nefis görünüyor ama böcekleri dışında. Şöyle bir göstereyim. Bu mesela neyli? Bu turuncu, portakallı. Ama bunları denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Ama bulabilir misiniz bilmiyorum artık onu. Mesela bunu göstereyim. Veya bakın bu. Göstereyim. Veya arkadaşlar çok yemek istiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz. İlk şunu alıp böyle elmaya çikolata bandırıp şey de yapabilirsiniz de. Ben olsam yapmam, sizin kararınız. Neyse, ikinciye geçelim. Toksik şeker. Toksik şeker yazacağım. Şeker. Toksik şeker. Şöyle göstereyim. Bunlar öyle bir ekşiydi ki herkesin böyle şeyleri dil soyuldu. Toksik şeker dil soyulmasını da göstereyim. Soyulması. Bunu da göstereyim. Gelin bakalım. Dil soyulmasını da şöyle göstereyim. Tam görünmüyor ama dil soyulması da var. Arkadaşlar. Bu yüzden öyle bir ekşiliği şey yapmış. Orada acı bırakmış. Neyse, Toy Box'a geçelim. Toy Box.
Bunlar bir kere çok popüler olmuştu. Biliyor musunuz hesap makinesi ve ses kaydediciye? İşte bunlardan sakızlarından böcek falan çıkmış. Sakızlarından falan içinden böcek çıkmış. Bu yüzden yasaklanmış ama daha yasaklanma diye bir kararı falan yok. Hala satılıyor. Bakkallarda falan satılıyor. İsterseniz gidip alabilirsiniz. Evet. Gösterelim diğerlerini. Evet, diğerini de gösteriyor. Gülücük şekeri. Gülücük. Gülücük şekeri. Gelin bakalım gülücük şekerini de göstereyim. Şu gülücük şekeri böyle çocuklara kafa yapması. Yani görüyor musunuz şuradaki iki tane köpeği? Her zaman o köpekten görüyorsunuz. Ve çocuklar her zaman onu gördüğü için de çıldırıyorlar. Diğeri hatta şeyde de vardı. Bunda da vardı. Bundan da bakabilirsiniz. Neyse. Gelin arkadaşlar da diğerine bakalım. Gülücük şekeri. Şimdi gülücük şekerinden diğeri ekşi.
İstemiyormuş. Kuaföre götür diyor, götüremiyoruz diyor.
Ekşi.
Götürmek istemiyor. Pınar dedi götürsene dedi. Ne alakası var Pınar'la?
Çok ekşi olduğundan dolayı bunlar yasaklandı. Öyle bir ekşiydi ki bu yüzden insanlar dili acımış ve doktora gitmişler. Bu da ekşi yüz bu yüzden yasaklanmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.